Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Santa's Wonderland oyununu oynayacağım. Tabi inşallah açılırsa. Hadi görelim. iki bin T L'm var. Hadi ya, açıl artık. Tamam, açıldı. <laughs> Ve iki bin T L'lik free spin satın alıyorum. Başlıyoruz arkadaşlar. Siz nasılsınız bu arada? İyisinizdir umarım. Ay Santa bak, bu benim hiç hoşuma gitmedi aslında, biliyor musunuz? Blocks. otuz bin mi? Oha! otuz bin T L kazandık. Oyun resmen coştu. <laughs> Çok iyi. Lucky Santa'yı görelim. Umarım ikinci seviyeye geçeriz. Geçtik mi? İşte bu. Sabah sabah moralim yerine geldi. Hu hu. Buradan görelim. White Santa. Yürü be, yürü be. iki binden otuz bin. İşte bu. Harika. Blocks. Güzel. Süper size'ı görelim. yüz elli T L. Haydi Lucky Santa. Hadi ikinci seviyeye geç. İkinci, üçüncü seviyeye geçmeyeceksin mi? Aga be, ama otuz bir bin T L. Çok iyi. Kalanını çevirelim, belki bir şeyler yakalarız. yüz T L'den çevirelim. otuz bine kadar. Yakalarsak iyi olur. Hadi ya, tut bir renk. Sabah sabah bunu beklemiyordum aslında arkadaşlar. Oo, sarı. Sarıyı görelim. Hangi rengi alacak? Çok iyisin. Mor aldı. Yürü. Aynen. Mor da. Hı? Efendim? <laughs> Refresh mi aldın harbiden? Allah Allah. Neyse tamam. Buradan olmadı.
otuz bin gerçekten çok iyi bir kazanç. Yani sabah sabah bayağı iyi. Mor. İşte böyle gel bana. Devam et bakayım. Refresh'imizi görelim arkadaşlar. Refresh'ten hiçbir şey. Wild Santa. Kırmızı aldı. Şu kırmızı super size neyi aldı? yüz T L bunu aldık arkadaşlar. iki yüz on beş. Eyvallah. Bir free spin'e girebilsek on bin T L'den. Ne aldık? Tamam. Refresh. Sarı. İyi. Ve şu sarı mor aldı. Çok iyi gidiyoruz şu anlık. Wild Santa. Güzel de yani diğer renkleri almadı ki. Ha, kırmızı. Süper size. Lütfen yeşil al. Yeşil alsaydın. Yeşil. Neyse bin T L'lik alalım şu free spin arkadaşlar. Belki daha fazla kazanırız. Zorluyorum yani. Maksimum kaç para kazanabilirim bugün boyunun suyunu çekebilir miyim diye zorluyorum. Görelim. Wild Santa. Blocks. Püf. Buradan hiçbir şey kazanmayacağız. Super Size. üç yüz yetmiş beş. Eyvallah. Ve Lucky Santa dört yüz kırk beş T L. altmıştan çevirelim şimdi de. Bu oyunu sonuna kadar zorlayacağım.
Yakala. Son otuz T L'miz kaldı ya çevirmek için ama güzel bir renk yakaladık. Super size. Neyi aldı? Moru. Mor güzel. Hadi full ekran. Full ekran istemiştim. Bu full ekranın. Lucky Santa. Alakasız şeyler gidip alıyor. Sinir oluyorum. Blocks. Mavi. Ya otuz binde kalacağım ya da daha fazlasını kazanacağım. Çok daha fazlasını istiyorum. Yani aç gözlülük budur arkadaşlar. Tam bir aç gözlüyüm ha. <laughs> yirmi bir T L. Olsun, otuz binde de kalsak yine de iki binden sonuçta güzel kazandık. Ve son altmış T L'den çeviriyoruz. sekiz T L'den çevirelim. Sanki bir şey kazanacakmışız gibi. Pardon yani sizi bayağı bir buraya kadar izlettim ama hırsım hırstır. Tamam arkadaşlar, sabah sabah gerçekten moralimi düzeltmeyi çok seviyor slot oyunları. otuz bin T L kazandık iki bin T L'den. Eğer ki bu videoyu beğenip kanalıma abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Hepinizi çok çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımı takipte kalın. Görüşmek üzere.